Aa! Ee, bak şimdi hatırladım. Ee, benim arabanın anahtarları nerede?
Her zamanki yerindedir.
Yok. Orada değil sanki.
Damat bir dakika ya. Gecenin bu saatinde ne yapacaksın anahtarı?
Baba şöyle, e, e, ben arabayı böyle bir, bir kötü park etmişim. Böyle burnu dışarıda böyle, böyle kalmış. Şimdi arabalar buradan geliyor ya böyle hani burnunu dedim şöyle hani geriye alayım ha. Ki daha rahat geçebilsin arabalar o yüzden. Ama e, anahtarlar yok. Nerede anahtarlar?
Yerinde yok mu canım? Biz bir şey yapmadık anahtarlara.
Ben de bilmiyorum Haluk Bey.
Yok.
Ben de bilmiyorum.
Sen şimdi boş ver, sonra park edersin.
Yok olmaz. Şimdi hazır böyle kalkmışım ayağa gideyim halledeyim. Orada da bir e, bak hatırladım o, o şeyi de halledeyim ben. E, ya e, geliyorum böyle çamur olmuş. Silecekleri dedim şey yapayım temizlensin dedim. Baktım aa dedim su kalmamış. Hazır bu hani bizim oradaki benzinciye de gidip bir suyunu doldurayım böyle cam suyu doldurayım. Onu da halledeyim sonra böyle adam gibi bir yere park edeyim böyle. Yani bir gidip hepsini halledip geleyim diyorum da anahtarlar yok.
Vallahi hiç bilmiyorum Haluk'cum yani orada olması lazım.
Yok. Yok.
Aa, buldum bir anahtar.
Ana.
Ay ama yanlış anahtarmış, pardon.
Alo Mehmet. Ha. Ee, taksi var mı? Nasıl yok? Oğlum nasıl taksi durağı orası? Taksi durağında taksi olmaz mı? İyi tamam hadi.
Damat, benim anlamadığım bir şey var ya. Sen cam suyu almaya taksiyle mi gideceksin?
Ha o şey baba şeyden dolayı hani e, ben gideyim alayım kendim koyayım sabah falan sonra onu da. Şimdi ben takarım kafayı o yüzden hani kafayı takmayayım diye böyle gece uyku falan uyuyamam böyle kalırım sonra yani gece sabaha kadar böyle. Hani o yüzden dedim hani bir an önce ben gideyim halledeyim kendim alayım sabah koyayım falan gibi de e, taksi yok.
Ya Haluk'cum bak yemeğin de böyle kaldı burada ama yani.
E, çok lezzetli, afiyet olsun. Ben sonra şey yaparım, hallederim onu. Ee, şu cam suyuna ben şimdi taktım.
E çocuklar hadi ben yavaştan kaçayım.
Ah.
Hadi hoşça kal damat.
Babacığım görüşmek üzere. Başımızda gözümüzde her zaman bekleriz.
Kendine iyi bak. Canım.
Her zaman bekleriz.
Her şey için teşekkür ederim.
Rica ederim baba, rica ederim.
Rica ederiz, her zaman bekleriz babacığım.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar baba. Görüşürüz. Görüşürüz. Meltem ben öleceğim açlıktan yani. Az daha kolumu yiyecektim burada. Yani öldüm açlıktan ya.
Haluk'cum hani sen doymuştun yemeğini bile yarım bıraktın.
Hayır, baban için öyle söyledim. Ben otla motla doyar mıyım? Ne o öyle ya? Ot yedik yani. Yediniz. Allah.
Hayırdır?
Bizim kebapçıyı arıyorum. Öleceğim aç. Alo Veysel. Ha, ha. Veysel. Ee, ben beş tane acılı lahmacun istiyorum. Adana istiyorum. Yanında da iki büyük ayran. O ne demek oğlum? Oğlum bu saatte ocak kapanır mı? Tamam Veysel, tamam. Hadi kapat, kapat.
Ne oldu canım?
Genel temizlik varmış. Ocağı kapatmışlar, dükkanı kapatmışlar. Temizlik yapıyorlarmış ya.
Aa, bak sen şu işe. Haluk'cum mutfak yemek dolu yesene.
Pardon? Mutfak yemek mi dolu? Mutfakta hiçbir şey yok. Dolap bomboş. Yiyecek hiçbir şey bulamadım.
Zeytinyağlı var.
Zeytinyağlı ne ya? Yeşil yeşil yani onunla doymuyorum ben ya. Ben dışarı çıkıyorum. Gideceğim büfeden büfeden böyle tost most bir şeyler alırım. Yakup'un kahvesine giderim böyle çayla lap lap indiririm. Ben çıkıyorum. Ya bu saatte kebapçı mı kapanır ya? Allah Allah ya. Genel temizlik ne ya?
Bakalım ne bulup yiyeceksin.
Selamünaleyküm Yakup.
Aleykümselam Haluk abi. Hoş geldin.
Hoş gördük.
Sana bir kahve yapayım da iç.
Kahve yapma Yakup. Çay yap. Kurt gibi açım. Bak çok güzel şeyler aldım. Eski kaşar aldım. Kavurma aldım. Pembe domates aldım. Ekmek aldım. Ekmeğin arasına bunları koy. Beraberce yiyelim. Bol bol aldım.
Çok teşekkür ederim de Haluk abi. Yarın sabah tahlil vermem lazım. Yiyemem. Çok da güzel görünüyorlar ama. İstersen ben hazırlayayım, sen ye.
Ha yok yok. Ee, yok hayır boş ver. Ben de yani o kadar aç değilim aslında. Öyle hani
Ben dayanırım abi. Açım maçım ama idare ederim. Hazırlayayım, sen ye.
yok yok. Yok olmaz. Ee, ama sen hastane dönüşü sabah eğer bir şeyler yemek istersen buradan al.
Bir domates alayım abi.
Al al.
Kavurma da al.
Ya alayım abi.
Kaşar da var. Kaşar da al.
Ondan da alayım abi. Bir tane de ekmek alayım abi.
Oğlum her şeyi aldın.
İstersen bırakayım abi.
Olmaz olmaz. Bırakma bırakma. Afiyet olsun. Tamam tamam.
Çay vereyim abi. Hiç şöyle git.
Yok yok. Daha sonra. Geçmiş olsun.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Alo, iyi akşamlar Meltem yenge. Yok yok, şimdi çıktı Haluk abi. Vallahi hiçbir şey yiyemedi. Çoğunu aldım elinden zaten. İyi akşamlar yenge.
Ne bakıyorsun lan? Gel buraya. Sen yedin. Gel buraya.
Hoş geldin canım. Ya atma şunu. Neredeydin?
Nerede olacağım? Yemek peşinde koşturup durdum.
Yiyebildin mi?
Yedim ama öyle doya doya yiyemedim. Böyle lap lap yiyemedim. Niye? Çünkü kırçıllıyla paylaştım yemeği ben.
Aa, çok iyi yapmışsın ama.
Hey. Bugün yemek yemek kısmet değilmiş bana.
Ay olsun Haluk'cum, bak bir günde olsa sağlıklı beslendin. Yanımıza kâr sayalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.